1960 ve 70'li yıllarda Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyetler Birliği arasında geçen uzay yarışı, uzay düzleminde olmasa da ideolojik bakımdan Amerika'nın üstünlüğü ile sonuçlandıktan sonra uzay araştırmalarında tek boyutlu, tek taraflı bir çağa girdik. Uzunca bir süre uzay hakkında NASA ne yapıyorsa onunla yetinmek zorunda kaldık. Fakat son yıllarda piyasa yeniden hareketlenmeye başladı. Amerika'ya her alanda rakip olan Çin, Sovyetler Birliği'nin yerini alırken uzay savaşlarında artık yeni bir cephemiz daha var. Dolar milyarderleri ve özel şirketleri de uzay savaşlarındaki yerlerini aldılar. Rekabet her alanda olduğu gibi uzayın keşfi içinde çok faydalı olmakla birlikte aynı zamanda çok da eğlenceli. Dünyanın en zengin adamlarının en büyük rokete kimin sahip olduğu konusunda rekabet ettiği, devletlerin uzayın nimetlerinden yararlanmak konusunda birbirine düştüğü yeni nesil uzay savaşlarına hoş geldiniz. Uzay savaşlarına önce milyarderler açısından bakalım. Ne oldu da uzaya böylesine ilgi göstermeye başladılar ve uzay konusunda nasıl bu kadar iddialı hale geldiler? Hem Bezos hem Musk birçok Amerikan bebesi gibi o dönemlerde televizyonda kanlı canlı izledikleri uzay yarışından fazlasıyla etkilendiler. Roketler, astronotlar, ayda ayak izleri, Star Wars, Star Trek. Her ikisi de röportajlarında bunlardan ilham aldıklarını ve uzayın çocukluk hayalleri olduğunu söylüyorlar. Aynı şekilde İngiliz rakipleri Richard Branson da uzaya gitme hayalinin Apollo 11'in Ay'a inişini izlemekten kaynaklandığını söylüyor. Ve böylelikle hayallerini gerçekleştirmek için Bezos 2000 yılında Blue Origin'i, Elon Musk 2002 yılında SpaceX'i, Richard Branson da 2004 yılında Virgin Galactic şirketlerini kurdular. Tamam, güzel, şirketlerini kurdular. Peki uzayda ne yapmayı hedefliyor bu adamlar? Amaçları ne? Öncelikle uzay turizmi. Dennis Tito'nun 2001 yılında 20 milyon dolar karşılığında ilk uzay turisti olma ayrıcalığını elde etmesinden beri durgun giden endüstri adım adım bugünlere geldi ve geliştirilen teknolojiler sayesinde büyük bir eşiği atlamak üzere. 10 yıl içerisinde uzay turizminin 3 milyar dolarlık bir pazar olması bekleniyor. Gelir düzeyi uzay turizmine uygun insanlar arasında yapılan bir ankete göre zenginlerin %35'i birkaç güvenli denemeyi gördükten sonra hemen bir uzay bileti alabileceğini söylüyor. Yani uzay turizmi her şey yolunda giderse çok kısa bir süre içerisinde büyük bir pazar haline gelecek. Elde var bir.
İkinci kaymak uzay madenciliği. Bu alanda bilhassa asteroidler üzerinde duruluyor. Gerek dünyada nadir bulunan, gerekse bir yüzyıl içerisinde dünyamızda tükenme tehdidi bulunan elementler için uzay açık bir pazar durumunda. Küçük bir asteroidin bile değeri milyarlarca dolar edecek madeni barındırabileceği hesaplanıyor. Bu özel şirketler kadar devletlerin de ilgi alanı olan bir konu. Özellikle uzayda yer alan kaynakları kimin nasıl işletebileceği uluslararası hukukta bir tartışma konusu. Bunun detaylarını devletlerin uzay faaliyetlerinden bahsederken vereceğim. Uzaydan fayda sağlanabilecek iki ana öğe bunlar. Elbette Musk ve Bezos uzay sevdalarının PR'ını yaparken işin ekonomik boyutundan ziyade ütopyalardan bahsediyorlar. Zaten ikilinin ayrıldığı temel nokta burası. Neden uzaya gitmeliyiz sorusuna verdikleri iki farklı yanıt var. Musk dünyanın ölümüne hazırlıklı olmamız gerektiğine inanıyor. Dünya bir gün, çok yakınlarda bir gün yaşanamaz hale gelecek. İnsanoğlu tek bir gezegene bağlı olarak yaşama devam edemez. Çok gezegenli bir tür olmalıyız diyor. Bunun için ilk hedefi Mars'ta kolonileşmek. Jeff Bezos bu konuda Musk'tan ayrı düşünüyor. Hatta ikilinin arasındaki gerilimden ötürü Musk'ın Mars kolonisi fikrini de alaya aldı. Everest'in tepesinde bir yıl yaşayın. Bakın bakalım hoşunuza gidecek mi? Everest Mars'a göre cennette bir bahçe sayılır diyor. Bezos'a göre ağır endüstriyi, mesela madencilik gibi uzaya taşımak, dünyayı temiz tutmak ve kurtarmak için çok önemli bir adım olacak. Kısıtlı kaynaklar için dünyayı mahvetmek yerine daha bol kaynaklara sahip uzayda bu işleri yapabiliriz diyor. Açıkçası uzay madenciliğinin er ya da geç başlayacağını düşünürsek Bezos'un ütopyası bana mantıklı geliyor. Richard Branson ise öyle hocalık, astronotluk iddiası olmayan, alemci, neşeli bir delikanlı abimiz. Musk ve Bezos gibi ütopyalarla ilgilenmek yerine biraz neşesine, biraz da parasına bakıyor bu süreçte. Peki milyarderler için uzay yarışı sadece parayla mı alakalı? Musk ve Bezos özelinde birçok insan bunun paradan ziyade bir ego savaşına dönüştüğünü düşünüyor. İkilinin zaman içerisinde birbirlerine karşı sertleşen söylemleri ve attığı adımlara bakınca ben de bu fikre katılıyorum. Jeff Bezos 20 Temmuz'da kendi ürettiği roketle uzaya çıkıyor. Instagram videosunda bunun 5 yaşından beri çocukluk hayali olduğunu söyledi. Bu sadece çocukluk hayalinin tatminiyle mi alakalı yoksa milyarder arkadaşlarını uzay yarışında yenmenin keyfi daha mı baskın? Okuduğum bir makalede alaylı bir şekilde milyarder olmanın zor olduğu ele alınıyordu. Bu kadar parayla ne yapacaksınız? En iyisinden bir Gulfstream jeti 65 milyon dolar, birkaç malikane 40-50 milyon dolar ve en iyi arabalar birkaç yüz bin dolar. 200 bin dolardan sonra para harcamanın tatmininden mahrum kalırsınız.
Musk ve Bezos'un servetlerini düşündüğümüzde geriye harcanacak hala yüzlerce milyar dolarınız kalır. Bunca parayı anca uzay yarışında yakabilirsiniz. Jeff Bezos'un Apollo 11'in 1969'da Ay'a inişinin yıl dönümü olan 20 Temmuz tarihinde alt yörüngede kısa süreli bir uzay uçuşu yapacağını duyurması büyük bir olay. Bir kere inanılmaz bir reklam, fakat hayatını riske atıyor bu iş için ve eğer sorunsuz bir şekilde bu görevi tamamlayabilirse uzay turizminde büyük bir eşik atlanmış olacak. Ayrıca şirketi Blue Origin rekabette SpaceX kadar etkili bir noktaya çıkacak. Adam tam bunun pazarlamasını muhteşem bir şekilde kurgulamışken 28 milyon dolarlık bir bilet satıyor. Yanında bir uzay turisti olacak. Kadın olduğu için o dönemlerde astronotluğa layık görülmeyen 82 yaşındaki havacı Wally Funk'ı bu uçuşa davet ediyor. Kardeşiyle de kucaklaştı, onu da yanına alacak falan derken uzaya gidişle ilgili her sahne iletişim ekibince böyle ince ince örülmüşken Richard Branson yırtık dondan fırlar gibi, affedersiniz, Jeff Bezos'tan 9 gün önce 11 Temmuz'da benzer bir uzay yolculuğu yapacağını duyurdu. Richard Branson bir pazarlama gurusu. Pazarlamanın altın kurallarından biri der ki, bir iş yapıyorsan ilk olacaksın. 2004 yılından beri bu işin içinde uzay turizmi ile ilgili birçok söz verdi fakat ortaya henüz bir şey koyamadı. İlk olma avantajını Bezos'a kaptırmasının şirketi için iyi olmayacağının farkında. Jeff Bezos'tan 9 gün önce 11 Temmuz'da ekibiyle birlikte uzay uçuşu yapacağını duyurdu. Genel görüş Bezos'u geçmek için böyle yaptığı olsa da o bunu kabul etmiyor. Virgin rakipleri kapanın elinde kalır abi şeklinde hareket edince Twitter üzerinden kibarca onlara başarı diledi. Fakat sundukları deneyimin Virgin Galactic'ten farklı olduğunu ince bir mesajla duyurdu. Neydi bu fark? Blue Origin bu denemede 100 kilometrenin biraz üzerine çıkacak. Bu Karman hattı dediğimiz dünyanın bitip uzayın başladığını ifade eden hayali bir sınır. Virgin Galactic ise 80 kilometrenin biraz üzerine çıkabiliyor. Blue Origin buna dayanarak rakipleri erken davranmaya çalışsa da ilk uzaya çıkma başarısının yine kendilerine ait olacağını iddia ediyor. Fakat Karman hattı herkes tarafından kabul görmüş bir kesinliği ifade etmiyor. Örneğin Amerikan Havacılık İdaresi'ne göre uzaya çıkmış olmak için gerekli sınır 80 kilometre. Virgin Galactic de buna dayanarak eğer başarabilirlerse uzaya çıkmış olmakla övünmeyi planlıyor. Gördüğünüz gibi uzay o kadar da uzak değil. Arabanızı dik bir konuma getirip gökyüzüne doğru sürerseniz bir saat sonra kendinizi uzayda bulursunuz. Branson ve Bezos'un ulaşmaya çalıştıkları bu seviyelere yörünge altı deniyor. Elon Musk'ın yörünge altı uçuşlarına pek tenezzül ettiği söylenemez. O zaten daha şimdiden 400 kilometre seviyelerindeki uluslararası uzay istasyonuna astronotları götürüp getirmeye başladı. Bir yandan da 2 yıl içinde Mars'a göndereceği Starship roketinin denemelerini Yapmakla meşgul. Ona göre bu tür yörünge altı uçuşları zaman kaybı. Muhtemelen Musk uzaya turist göndermeye başladığında Bezos ve Branson gibi alt yörüngede birkaç dakikalık deneyimler sunmaktan ziyade uzayın göbeğinde bir haftalık tatil paketleri satacak. Milyarderlerin savaşında Musk ve Bezos'un rekabetine değinmeden olmaz. Musk çok yönlü, eğlenceli ve kitleler tarafından daha çok sevilen bir karakterken Bezos ne yaparsa yapsın James Bond filmlerinin kötü karakteri rolünden sıyrılamıyor. İkilinin uzay sohbetleri 2004 yılında henüz bu kadar zengin olmadıkları bir dönemde yedikleri bir yemeğe dayanıyor. Daha sonra verdiği röportajlarda Musk, Bezos'un roketler hakkında yanlış ağacı havladığını ve SpaceX'in Bezos'un o dönemde önerdiği fikirlerin birçoğunu zaten denediğini söylerken aslında iyi bir tavsiye vermek için elimden gelenin en iyisini yaptım fakat büyük ölçüde beni görmezden geldi dedi. Ve zamanla Musk'ın kazandığı başarıların insanların gözünde onu bir rockstar'a çevirmesi, Twitter üzerinden Bezos hakkında söyledikleri, uzaya çıkma meselesini ikili arasında iyiden iyiye bir ego savaşı haline çevirdi. Tabii ki laf sokma konusunda Musk yine önde. Zaman zaman Bezos'tan ince dokunuşlar gelse de ağzının ayarı olmayan bir Musk ile baş etmek kolay değil. Twitter'da açıkça Jeff Bezos'u kopyacılıkla, kendi fikirlerini taklit etmekle suçladı. BBC'ye verdiği bir röportajda spiker Jeff Bezos'la rekabetinden bahsederken Jeff Who şakasını yapması ikonik bir an olarak tarihe geçti. Hatta Richard Branson da Musk'a atıfla aynı şakayı yaptı. Hemen göstereyim onu. BBC röportajında muhabir işte çok rekabetçi birisiniz, Jeff Bezos'la olan rekabetiniz falan derken Elon Musk
Finally, you're obviously a very competitive person. You're competing with the likes of Jeff Bezos in Jeff who?
diyerek dalga geçti. Aynı şekilde Richard Branson da CNBC röportajında spiker Jeff Bezos'tan bahsederken aynı şakayı yaptı.
Just one question. Are you trying to beat Jeff Bezos into space? Are you trying to beat Jeff Bezos into space?
Jeff who?
Jeff Bezos. <laughs>
NASA'nın ay görevi için SpaceX'i seçmesi üzerine Jeff Bezos sinirlenmiş ve sayfalar dolusu bir metinle itirazını iletmişti. Elon Musk Twitter'da konuyla ilgili haberin altına Bezos için cinsel bir göndermeyle kaldıramıyor ki ha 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 yazarak hani parantez içinde de yörüngeye yazmış. Yine dalgasını geçmiş oldu. Az önce söylemiştim. Başarılısınız, inanılmaz da zengin olmuşsunuz ama elde edebileceğiniz tatminler sınırlı. Bu ikili uzay yarışında NASA'yı da kendilerine hakem kılarak kapışmaktan özel bir zevk alıyorlar. Jeff Bezos SpaceX'i geçmek için şirketine sürekli yatırım yapıyor. Uzay meselesi için Amazon'daki görevinden de istifa etti. Ve en son rokete binip uzaya da çıkıyor adam. Daha ne yapsın? Galip gelmek için her türlü riski göze alıyor. Bu işi başarıp Musk'a söylediği sözleri yedirmek istediğine yemin edebilirim ama kanıtlayamam. Milyarderlerin savaşından devletlerin savaşına geçelim. Uzay konusu devletler arasında biraz daha netameli bir konu. Tehlikeli işlere, yeni bir krize fazlasıyla müsait.
Çinli mühendisler ülkenin uzay istasyonunun ilk bölümünü dünyanın yörüngesine fırlattığında Başkan Xi Jinping onlara ulusun tarihinde parlayan bir yer edindiklerini söyledi. Görev ekibine yazdığı mektupta iki bomba ve bir uydu ruhunu enerjik bir şekilde ileriye taşıyabileceğinizi umuyorum dedi. İki bomba ve bir uydu sözü 1960 ve 70'lerin başındaki genç Halk Cumhuriyeti'ni güvence altına almak için Çin Komünist Partisi tarafından gerekli görülen 3 büyük atılımı ifade ediyor. Bir nükleer bombayı test etmek, onu kıtalar arası bir balistik füzeye yerleştirmek ve Çin'in ilk uydusunu fırlatmak. Çin arzuladığı emellere ulaştı. Bugün neredeyse her alanda Amerika Birleşik Devletleri ile yarışır bir seviyedeler. Bazen biri önde oluyor, bazen diğeri. Tabii Amerika her zaman olduğu gibi uzay politikalarında da Çin'i dışlamaya devam ediyor. 5G videosunda benzer politikalardan bahsetmiştim. İzlemenizi tavsiye ederim. Mesela Uluslararası Uzay İstasyonu'na Çin'i kabul etmedikleri için onlar da kendi uzay istasyonlarını inşa ediyorlar. Çin'in elinde böyle bir güç var. Herhangi bir konuda ambargoya maruz kaldıklarında tamam kardeşim sizin vermediğinizi ben kendim yaparım diyebiliyor. Çin'le ilgili ister devlet nezdinde olsun ister akademik çevreler nezdinde dile getirilen ilk eleştiri yürüttükleri politikaların barışçıl mı yoksa saldırgan mı olduğunu tam anlaşılamaması. Yani bir yandan Mars'a keşif aracı gönderirken bir yandan uydu savar füze sistemleri geliştirmeleri kafalarda soru işaretlerine yol açıyor. Ama tabii ki Batı her zaman olduğu gibi bu konuda da ikiyüzlü. Kendileri yaparsa hiçbir sorun yok. Çin ya da Rusya yaparsa ooo. Peki bu süreçte Çin uzayda neleri başardı? Kendi uzay üslerini kuruyorlar. Ayın karanlık tarafına inen ilk ülke oldular ve ay zemininden örnekler getirdiler. Mars'a araç gönderdiler ve tüm dünya ile Mars fotoğraflarını paylaştılar. Amerikan GPS sistemine karşılık kendi konum servislerini kurdular ki bu iletişim savaşlarında Amerikan hegemonyasına karşın çok önemli bir hamle. Rusya ile Ay'da üs kurmak üzere işbirliği anlaşması yaptılar. Elon Musk'ın Starlink projesine benzer bir projeyi hayata geçirmek için de bir şirket kuruldu. Bir süre sonra bunu da başarırlar. Bu arada Starlink demişken Elon Musk'ın uzayda tekelleşmeye gittiğiyle ilgili şikayetler var. Hali hazırda yörüngede dolaşan uyduların %35'i SpaceX'e ait ve Amerikan devletinden aldıkları izinle çok daha fazlasını da gönderecekler. 2019 yılında Donald Trump o dönem sosyal medyada şakalara konu edilerek hafife alınan Amerika Birleşik Devletleri Uzay Kuvvetleri Komutanlığı'nı kurdu. Trump açıkça bu ordunun Çin ve Rusya ile uzayda etkin bir şekilde mücadele edeceğini söylüyor. Uzay kuvvetleri çok geçmeden bir yıl sonra ülke dışındaki ilk birliğini Katar'a yerleştirdi bile. Katar'daki birliğin komutanı Albay Todd Benson, Diğer ulusların çatışmayı uzaya yaymak için son derece saldırgan bir şekilde hazırlıklara başladığını görmeye başladık. Rekabet edebilmeli, tüm ulusal çıkarlarımızı savunmalı ve korumalıyız şeklinde konuştu. Yani Amerika'nın uzay kuvvetlerini kurmakla neyi hedeflediğini anlamak için bu iki açıklama yeterli diye düşünüyorum. Amerika Birleşik Devletleri Çin'in uzaydaki çabalarını açık bir şekilde stratejik olarak görüyor. Ulusal İstihbarat Direktörü Ofisi yayınladıkları yıllık tehdit değerlendirmesinde Pekin, Washington'ın uzay liderliğinden elde ettiği askeri, ekonomik ve prestij faydalarını elde etmek için Amerika'nın uzaydaki yeteneklerini yakalamak veya aşmak için çabalıyor ifadesine yer verdiler. Pekin'in son yıllarda bu tür silahlarda kaydettiği ilerleme o kadar çarpıcı ki önde gelen Amerikalı analistler uzayda hiçbir yerin Çin'e karşı güvenli olmadığını söylüyorlar. Tabii işin içinde bir de Rusya var. Şunu söyleyeyim, Amerika istihbarat gücünün önemli bir kısmını uzaydaki faaliyetleri sayesinde elde ediyor. Dünyayı dikizlemek için kullandıkları KH-11 isimli uzay aracının Hubble Uzay Teleskobu kadar güçlü bir çözünürlüğe sahip olduğu düşünülüyor. Rusya ve Çin ürettikleri karşı uydu ya da uydu savar diyelim savunma sistemleriyle Amerika'nın yörüngedeki üstünlüğü için tehdit haline geldiler. Bu da Johnny'lerin canını sıkıyor tabii. Amerika sadece uzay kuvvetlerini kurmakla yetinmedi tabii. NASA Ay'a tekrar astronot göndermek için başlatılan Artemis programını duyurdu. Buna göre 2014 yılında Amerikalı astronotlar Neil Armstrong'dan sonra tekrar Ay'a ayak basmış olacaklar. Programın daha ileriki hedeflerinde tabii ki Mars ve diğer gezegenler de var. Artemis programında yer alan güvenli ve sürdürülebilir uzay keşfi için Ay, Mars ve asteroidlerin kaynaklarını çıkarma ve kullanma imkanı sunan madde ise Rusya ve Çin başta olmak üzere birçok ülkenin tepkisini çekti. NASA Ay'da uzun süreli varlık göstermek için kuracağı üsler etrafında güvenli bölgeler oluşturmayı hedefliyor. Artemis programının anlaşma metninde güvenli bölgelerin rakip ülke veya şirketlerin zararlı girişimlerinin engellenmesi için kurulacağı ifade ediliyor. Tamam, Amerika Ay'da üs kuracakmış, maden çıkartacakmış falan filan. Bununla ilgili ne sıkıntı var? Sıkıntı şu. 1967 yılında Washington'da kabul edilen ve 104 ülkenin imzasını taşıyan Dış Uzay Anlaşması uyarınca hiçbir özel veya kamu kuruluşu ay ya da gök cisimlerinin kaynaklarını işletme hakkına sahip değil. Ama Amerika ne yaptı? Önce 2015 yılında Amerikan vatandaşlarına uzayda ticari aramalar yapmaları ve buldukları madenleri çıkarmalarına izin veren kanunu duyurdu. Üstüne Artemis programında ayda güvenli bölge kurmak, işte diğer ülkeler için zararlı şirket, zararlı ülke ifadelerini falan kullanmak gibi şeyler yaptılar.
Rusya hemen karşı bir açıklama yayınlayarak Artemis programını işgal senaryosuna benzetti. Twitter üzerinden yaptıkları açıklamada işgal mantığı ister Irak ister Ay olsun değişmiyor. Amerika'nın yaptıklarından ancak Irak ya da Afganistan çıkar ifadelerini kullandılar. Çin de benzer bir şekilde Ay ve diğer gök cisimlerinin hiçbir suretle herhangi bir ülkenin yönetimi ve kontrolü altına alınamayacağını belirtti. Görünen o ki hem milyarderler hem devletler açısından yeni uzay yarışı çok fazla su kaldıracak. Tekelleşme çabaları, kaynaklara çökme çabaları, kanuni boşluklar vesaire bir sürü çözülmesi gereken sorun var. Daha anlatabileceğim birçok notum var ama burada keselim. Belki yakın gelecekteki gelişmeler ışığında uzay savaşlarının ikinci bölümünü çekeriz. Uzun bir aradan sonra yeniden video yükleyebildim. Gerçekten araştırması, yazması falan derken çok fazla zaman alan bir iş bu. Kanaldaki diğer videoları da izleyerek, izleterek, yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Gerçekten bu aşamada motivasyon en büyük ihtiyacım. Paylaşmak istediğim güzel içerikler var. Eğer sıkı çalışabilirsem kanalın ismini ve içeriğini de biraz değiştirerek yakın zamanda tekrar burada olacağım. Hoşça kalın.